Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler, kolay gelsin. <clears throat> Bugün bu videomuzda 3085'in hava filtresini, radyatörünü, toz temizliği yapacağız arkadaşlar. Hava filtresini güzel bir şekilde nasıl temizliyoruz? Hep beraber devam edelim inşallah. Kompresörümüzü doldurduk arkadaşlar. Burada bir hava vurma şeyimiz var, aparatımız var. Onu söküyoruz. Yerine takıyoruz. Ve burada hava filtrelerine falan üfürmemiz için, hava üfürmemiz için böyle bir aparatımız var. Uzun bir şekilde gördüğünüz gibi uzun olması az sonra nasıl bir işe yarıyor göreceğiz hep birlikte inşallah. Bunu taktık ve bu hortumumuzu buradan alıyoruz. Ondan sonra dışarı gideceğiz ve traktörümüzün temizliğini yapacağız. Allah kısmet ederse. <clears throat> Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Öncelikle kapıda açıyoruz. Kapıdan kaldırdığımızda bu şekilde gördüğünüz gibi burada hava filtremiz var. Ve bunun vidasını kelebek şeklinde vidası var. Bu vidayı güzel bir şekilde buradan yerinden söküyoruz. Ve şöyle kaybolmayacak bir yere bırakıyoruz. Ve hava filtremizi buradan alıyoruz arkadaşlar. Yerinden aldık. Gördüğünüz gibi. Ufaklığı da var. Onu da sökeceğiz birazdan. Ve temizliğe başlıyoruz. Önce buradan böyle içine sokuyoruz bunu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunun uzun olması neden gerekli dediğim bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice toz çıkmaz olana kadar temizledik. Böyle oluyor işte temizliğimiz. Şimdi içerideki küçük filtreyi sökeceğiz. Onu temizleyeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bize ne lazım orada? Bir tane orayı sökecek anahtar lazım. 16-17 anahtarımızı aldık. Tekrar gelmemek için bir de tornavida lazım arkadaşlar. Tornavidamızı da alalım. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bir vida var. Bu vidayı güzelce bir vidamızı söktük. Gördüğünüz gibi filtremiz, içerideki küçük filtremiz de bu arkadaşlar. Bu vidamızı da şöyle kaybolmayacak şekilde koyuyoruz ve işlemimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde.
Evet, sevgili dostlar, bu küçük olan, içeride olanın içinde fazla bir toz olmaz. Ama bunu da en az onu büyük olanı 3 sefer temizlediğimizde en az bunu bir sefer temizlememiz gerekiyor yani. Temizliğimiz, hava filtresi temizliğimiz bitti arkadaşlar. Bir de bunun içine ve bunu artık bunu işimiz bitti. Bunu takacağız. Evet, bu da tamam. Bir de içine toz attıktan sonra güzelce bir içine ondan sonra büyük olanını takacağız. Hava filtresi ile ilgili temizliğimiz bitti. Evet.
Arkadaşlar. Şimdi radyatörün peteklerine hava üfüreceğiz. Gelin birlikte şu yan kapakları ve şu yan kapakları sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kapakları bu tornavida onun için alındı. Bunları sökmemiz gerekiyor. Bunu sökersek daha güzel, daha çabuk bir temizlik yapma olasılığımız var. Bunları gene kaybolmayacak şekilde, temiz bir şekilde koyalım. Evet. Şu şekilde şeyimizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, peteklerimizde bayağına göre pislik var. Şimdi bunları temizleyeceğiz. Radyatör peteğini temizleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, filitre ve radyatör temizliğimiz bitti. Motorun üzerine ve gerekli başka yerlerine hava üfürüp işimizi bitireceğiz ondan sonra.
Evet arkadaşlar, son olarak burada bir filtrenin camı var. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar, temizliğimiz bu şekilde bitti. Filtre ve radyatör temizliğimiz bitti. Traktörün üstünü başını, tozunu aldık. Bu işlemimiz her gün motor tarladan geldiğinde hemen hemen her gün bu işlemi yapıyoruz. Motorun üzerine falan da şey tuttum. Bazı arkadaşlarımız diyecek ki ya niye yıkamıyorsun bunun üstünü başını diyecek belki. Ben pek yıkama işini sevmiyorum traktörün. İş makinesi. Çok fazla yıkamaya gerek yok. Tozunu alsak yeterli yani genellikle. Ben çok fazla yıkama işini sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Bu traktörleri yıkadığımızda çoğu zaman elektrik aksamlarına su gidiyor ve elektrik aksamları arıza yapıyor. Onlar arıza yapmaması için yani yıkamamamız, çok fazla yıkamamamız. Yıkayacaksın elbette ki yani çok pis de kalmayacak ama genellikle tozunu almamız yeterli geliyor. Mesela her şeyi ortada bunun. Marş dinamosu, şarj dinamosu, ne bileyim soketler, fişler, <clears throat> Ne bileyim başka sigortalar hepsi dışarıda ortada olduğu için yıkama işlemini ben çok fazla sevmiyorum ve tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yıkamak isteyen yıkayabilir ama ben çok seyrek yıkıyorum traktörü. Çok seyrek yıkıyorum. Çok üstü başı çok fazla pis olursa yıkıyorum. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.